Çaldı mı zil?
Bozukmuş, hoş geldiniz.
Ne, içine mi doğdu hissi kablel vuku? Hoş bulduk.
<laughs> Kokunuzu aldım, güzel kokunuzu aldım.
Ben de basıyorum basıyor. Aa, kokumu. Bakın ben de güzel kokular alıyorum. Ne haber?
Ay.
Aa, önlükte mi kaldın?
Evet.
Anahtarlıklar.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Eyvah, devireyim ayakkabıları. Ah, şunu vereyim sana zahmet.
Müsaade isterim. Belki verirlerse giyinirim.
Yetişmedi mi üstün? Verirler verirler.
Yetişmedi Zuhal Hanımcığım.
Ay neden?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Getir, kedi mi var?
Sizin, evet, duman var.
Duman, duman mı var? Ne oldu?
<laughs>
Yangın var. Kedi duman gel.
Duman, evet.
Ay ay o maşallah mutfağın kocamanlığı.
<laughs> Evet.
Ay ne güzel. Aa, başlamadın mı daha yemeğe? Gel gel.
<laughs> Ama yok, başladım.
Gel, başlamadın mı daha yapmaya? Bunlar ne burada?
Birazcık.
Kullandın. Bu tuzda tavuk çünkü.
Evet.
Tuzda tavuk pişti mi acaba? Sürpriz. Tuzda olduğu için biliyoruz. Bakayım şu yavruya. Bakayım bakayım. Aa, aa, çekişte kıracağım bunu.
Aa! Evet, kıracağız, yakacağız.
Yakacağım mı?
Yakacağız, şov yapacağız.
Yansın buralar. Bugün şov var, tuzda tavuk var, tiramisular var, börekler var.
Evet.
Aman aman göster.
Evet, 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 evet.
Nasıl geçti? Her şey tamam mı?
Her şey tamam.
Aa, böyle yaptın kuplarda tiramisu.
Evet, kuplarda.
Güzel menü ha, benim hoşuma gitti.
Evet. Ay. <laughs> Ay teşekkür ederim.
Çılgın Bedriye. Paraşütlerden atlamalar efendim de zıplamalarda, evlilik yıl dönümlerinde Kapadokya'da balona da bindin mi?
<laughs> Bindik.
Vallahi.
Eşim hepsini yaptırdı sağ olsun.
Ay ne şanslısın.
Çok şükür.
Eşin de şanslı, böyle bir hanımı var.
Çok teşekkür ederim Zuhal Hanımcığım.
Sen tüp mide ameliyatı oldum dedin. Dün kaç kilo verdin?
Evet.
Bak çok herkesi çok ilgilendiren mesele bu. Kaç kilo gitti?
46 kilo verdim toplam.
Oo. Oo.
Fotoğraflarımı hatta verdim ekibe, gösterecekler.
Verdin mi? Gördünüz mü?
Ondan sonracığıma evet azıcık azıcık tadıyorum ben ama sürekli açım.
Az az yiyeceğim bugün de. Tadımlık.
Çocuklar gibi acıktım acıktım diyorum hep.
Hadi az yiyorsun, sık yiyorsun.
Sürekli acım.
En sağlıklısı.
Sık sık. Bir saatte bir, 2 saatte bir o şekilde.
Ne güzel. Kazanırsan ne yapacaksın 15.000 TL'yi? Kızlara mı gidecek?
Valla ben dedim kızlarıma veririm dedim. Benim eşim çok adaletli, çok tatlı bir insan, dedi ki olmaz dedi.
Kızlar. Niye?
5 sana, 5 sana, 5 sana.
Ha, 5 sana mı?
5 bana, 5 Gizem'e, 5 İrem'e.
Kocanın adı ne?
Dedim ki Ömer, peki dedim.
Ömer'e yok mu peki 5 lira bir şey ya?
Peki dedim Ömer'cim sana dedim nerede dedim. Sen zaten dedi benimle birlikte yersin o 5.000 lirayı dedi.
Evet bak ben de aynı şey.
<laughs>
Cevaba gel. Beraber çatır çatır yersiniz ama önce yemekleri yiyeceğiz. Geçelim mi içeri? Hadi geçelim bakalım.
Geçelim hadi, buyurun bakalım, buyurun bakalım.
Eksik gedik yok. Dur bakalım.
İnşallah masamı da beğenirsiniz Zuhal Hanımcığım.
Ay evin çok güzelmiş. Geniş geniş, ferah ferah.
Çok teşekkür ederim.
Oh oh maşallah, salon salon yani.
Buyurun.
Salon ay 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 gözlerimi alamıyorum. Ay seviyor musun süsü püsü?
Evet, evet ama Bu salonun mobilyaları, dekorasyonu bana ait değil, ev sahibimiz.
Kokoşu, kokoşlu.
Dediğim gibi ikinci evi açtık biz.
Ha doğru, sen İzmir'deydin zaten.
Evet, aslında bizim diğer evimiz daha modern, daha Bornova'dayız.
Yeni geldin İstanbul. İzmir'de neredesiniz? Ay Bornova'ya, İzmir'e kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Teşekkür ederiz.
Ev sahibiniz de demek seviyor böyle.
Ben müsaadenizle mumlarımı yakabilir miyim?
Ay yakabilirsin, bakayım masana. Eksik bir şey yok herhalde.
Yok.
İyi, masan yetişmiş.
Evet.
Ama önlük için müsaade iste bence de biz çorbalarımızı içerken.
İsteyeceğim, evet. Aha, isteyeceğim.
Bir değiş tabii üstü. Şimdi bu kadar şaşalı masaya, eve önlükle olmaz, yakışmaz.
Olmaz. Evet.
Üzülürler seni böyle görse yarışmacı.
Evet. Evet.
Özellikle Safter kederlere gark edecek kendini.
Evet. <laughs>
Kapı mı çalıyor, işaret ediyorlar. Zil çalışmıyor ya, galiba kapı çal.
Ben zil çalışmıyor. Hemen gidiyorum.
Evet ben de şey yaptım, tam tık tıkladım o sırada aç.
Hemen gidiyorum. Ay.
Aha geldiler.
Hoş
Merhabalar Bedriye Hanım.
Bedriye Hanım.
Hoş bulduk.
geldiniz.
Aa, yetiştiremediniz mi?
Buyurun. Üzerimi yetiştiremedim sadece. Buyurun, açıklayabilirim. Buyurun, hoş geldiniz.
Görüş.
Yemekler yetişti değil
Sefalar
Merhaba.
mi Bedriye Hanım?
getirdiniz.
Ayakkabıyla giriyoruz ama.
Tabii ki buyurun, buyurun.
Nerede çıkaralım?
Hemen alayım. Burada ben alabilirim.
Tamam.
Ay, sizi özlemişim ben.
Biz de sizi özledik.
Gerçekten.
Kesin çok
Ben şöyle şuraya atayım o
Buyurun.
özlemişsinizdir.
zaman.
Gerçekten özledim.
Yarışmacıları mı özlemiş? Allah Allah, bir günde. Bu ne sevgi, ne hoş. Gelin sesime gelin.
Merhabalar efendim.
Merhaba
Merhabalar Zuhal
Ne
Safter, hoş geldin.
Hanım.
yapayım canım?
Ne yapan be canım, iyiyim, sen ne yapan?
Ne yapayım canım vallahi ha.
Merhabalar Zuhal Hanım,
E geldin.
Geldik o kadar yolu buraya.
nasılsınız?
Batu, hoş geldin Batu.
Merhabalar.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İyiyim, hoş geldin Gül.
İyi, sağ olun. Merhaba.
Merhaba Büşra, nasılsınız bugün?
Sandalyeler büyükmüş baya.
Ev büyük ki sesime gelin diye seslen. Tahtımdan kalkamadım, kusura bakma.
Gerçekten taht gibi görünüyor ama.
Öyle bir yayıldım ki o yağmurlu hava sıcacık.
Çok yakıştınız.
Ay çok teşekkür ederim.
Çok yakıştınız.
Evet.
Evet.
Sizler de öyle.
Çok teşekkür
Evime, soframa hoş geldiniz. Sefalar
Hoş
Hoş geldin.
Sağ olun.
getirdiniz.
bulduk, hoş bulduk.
Sofra yetişmiş ama.
Bir mukabele.
Huzurla, sağlıkla geldiniz inşallah.
İnşallah.
Masasına da bakın yarışmacımızın.
Evet.
Güzel.
Masa güzel görünüyor.
Yetiştirememişsiniz üstünüzü.
Ay ben dikkatini masaya çekmeye çalıştım yarışmacıların ama.
Evet, maalesef. Sizden biraz önce biraz sonra müsaade isteyeceğim. Eğer müsaade verirseniz üstümü değiştireceğim arkadaşlarım.
Tamam, yemekler yetişti mi bari?
Yetişti.
Ha, iyi olur.
Aha, bir problem yok.
Önlüğünü çıkarabilir bence.
Kıyafetini değiştirmesine müsaade eder misiniz çorbalarımızı yudumlarken?
Değiştirsin kesinlikle ya.
Olur. Tabii ki de yani.
Ama önce bir çorba
Yetiştirmiş.
Tabii, tabii,
servisi.
Tamam.
Bakın bu arada
tabii.
Tamam.
masaya süsü püsü bozulmadan servis peçetesi.
<laughs> Size
Çok güzel olmuş
Çok hoş.
zeytin dalları uzattım.
ya.
Ege'den, İzmir'den,
Çok güzel.
Ay ne güzel, ne
Evet.
memleketimden zeytin dallarıyla geldim size.
güzel. Ne
Evet, çok.
Çok incesiniz.
güzel.
Evet.
Şunu bak, bunu da yüzük olarak kullanabilirim ekstradan.
Size biraz büyük gelir de.
Şaşalarca. Efendim? Safter nasılsın? Aa, görüyorum ki enerjinden, keyfinden gram eksilmemiş.
Asla.
Değil mi?
Vallahi.
Tabii bozmayacağız moralimizi.
Birazdan.
Değil mi?
Niye bozuyorum moralimi?
Niye bozuyorsun? Doğru, üçleri ben aldığım için ben bozayım moralimi.
Ay, niye bir tane 3 aldım? Vallahi çok çok hayır ama çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum şahsen.
Diğerleri doğru 8, 9, pardon, pardon. Alıp geri aldım. Ha onu soracaktım. Haksızlık mı ettiler?
Kesinlikle.
Vallahi iyi geldiler. Sofraya bayıldılar.
Sofraya bayıldılar, çatladılar birazcık. Sofram harika, masam harika. Zuhal Hanım da çok beğendi.
Nasıl haksızlık ettik peki?
Nasıl ettiniz bakayım?
Evet.
Yani zaten insanlar masalarını yetiştiremiyorlar, yemeklerini yetiştiremiyorlar da programda 3-4 alıyorlar.
Nasıl yaptınız bunu?
Evet.
Safter Bey, keşke siz de
Yani bir saniye
Bir
yetiştirmeseydiniz.
lütfen, bir saniye bey.
saniye bir tamamlasın cümlesini.
Çorbayı daha önce hayatınızda yememişsiniz.
Kuskus çorba.
Evet yememiştik gerçekten. Minestrone çorbası ben hayatımda yemedim. Bir ilki yaşattın.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Evet, evet devam et.
Çorbam ay böyle çok kötüydü bilmem ne gibi şey hiç söylemediniz. Sadece işte o su eksik, tuzu eksik diye konuştunuz.
Heh,
Ama işte kötü
Kötüydü
Ama
diye.
hemen eksiklere odaklanın siz de.
demedik mi?
Hiç artılara bakmıyorsunuz.
hep böyle tuzu eksik bilmem ne, hiç lezzetsiz diyen hiç olmadı.
Heh. Tabii.
Sadece alışkın olmadınız.
Dedik.
İşte tuzu eksik geldi.
Lezzetsiz diyen olmadı mı?
Lezzet dedik ya.
Hayır.
Unuttu galiba. Bir günde unutması biraz anormal ama
Evet.
Hayır, lezzetsiz demedi kimse.
unutmuş galiba.
Safter Bey biraz dolu gelmiş ama o benim şansıma dünkünün acısını bana çıkarttıracak herhalde.
Yöneticiniz kimdi Burcu'nuzun?
Venüs.
İşte ben dedim.
Senin neydi?
Ben bilmiyorum.
Ha, sen bilmiyorsun.
Merkür olmuş.
Yükseleninizi, alçalanınızı efendim değil mi onları?
<laughs> Bari söyleyin de Merkür'le Venüs sizin gününüzde yan yana
Safter,
Merkür Retro'dan
olsun.
keşke siz de önceden sorsaydınız söylerdim bugün şey yapmayın diye.
çıkmış. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi bilmiyordum.
Batu, Merkür Retro'dan çıktı Merkür değil mi?
Evet çıktı, rahatladık şu an.
Çünkü elektronik aletler bozuluydu, anlaşma imzalamayın değillerdi, bir şeyler bir şeylerdi.
Evet, rahatladık.
Şimdi ne yapacağız?
Evet. Ayın 5'inde çıktı. Şimdi seven sevdiğine söyle.
Ne yapıyoruz? Ne zamanı şu an? Gene bir şey geri gidiyor, bir şey ileri gidiyor mu?
Şu an gökyüzü tertemiz. Hem Venüs bitti hem Merkür Retrosu bitti.
Ha, oh! Açın pencereleri, gökyüzü tertemiz.
Tertemiz. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin.
Safter Bey hala dünkü menülerini yani sanki 10 numara yapmış da gelmiş bize o yemeğini hala savunuyor. Dünkü kalan yani getiriyor hala da benim yemeklerim güzeldi. Siz ne kadar yediniz ki bu lazanyayı diye bize söyleyip duruyor.
Safter Bey bence hiç konuşmasın o yemeklerden sonra. Ben bir puanı bile onun hani bu yarışmaya katılabilme cesaretine verdim. Zaten 3 kullanıyoruz. Bence hiç yemeklerini savunmasın.